Teknolojioku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Tufan. Bugün sizlerle beraber özellikle de hanımlar için hayat kurtarıcı niteliğinde bir ürünü mercek altına alıyor olacağız. Deerma'nın koltuk yıkama makinesiyle beraberiz arkadaşlar. Bu makineyle beraber hem koltuklarınızı yıkayabiliyorsunuz, hem halılarınızı yıkayabiliyorsunuz, hem de zaten burada gördüğünüz gibi farklı farklı başlıkları var. Camlarınızı silebiliyorsunuz ya da bunun dışında işte ayakkabılarınızı silebiliyorsunuz vesaire. Yani sadece halı ve koltuk olarak bunu indirgeyemeyiz. Bu ürün farklı farklı başlıklarıyla beraber çok fazla temizlik alanlarına giriş yapabiliyor. Yani hem camları silebiliyor, hem bunun yanı sıra ayakkabılarınızı temizleyebiliyor, hem de demin ifade etmeye çalıştığım gibi zaten koltuklarınızı ve halılarınızı yıkamanıza imkan tanıyor. Ben bu ürünle beraber bir hafta boyunca hem halılarımı yıkadım hem de koltuklarımı yıkadım ve gerçekten de oldukça başarılı bir ürün olduğunu gördüm. Zaten bildiğiniz gibi son dönemlerde her şeyin fiyatı arttığı gibi halı yıkamacıların da fiyatı oldukça arttı. Yani sizler bir tane halı zaten veremiyorsunuz. 4-5 tane halı veriyorsunuz. 4-5 tane halı verdiğinizde de gerçekten karşınıza oldukça yüksek bir maliyet çıkıyor. Bunun dışında zaten yıkamalarını da beğenmeyebiliyorsunuz. Yani kimileri nemli bırakıyor, kimileri çok iyi bir şekilde yıkamıyor vesaire. İşte bu sebepten dolayı bu gibi durumlardan müzdarip olanlar için Deerma oldukça harika bir ürünü satışa çıkarmış vaziyette. Bu halı yıkama makinesiyle beraber halılarınızı hem uygun maliyette yıkayabilirsiniz hem de gerçekten de oldukça temiz bir şekilde yıkama imkanına sahip olabilirsiniz. Tabii ki ürünün fiyatından da sizlere bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 1-2 defa halı yıkama parasına bu ürüne sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazı internette şöyle bir arattığınızda sizler de zaten görmüş olacaksınız. 4500 TL civarlarında şu anda satılmakta. Bana fiyatı oldukça makul geldi. Neden? Çünkü zaten 4-5 tane halı yıkatmaya çalıştığınızda bu fiyatın bir kısmını zaten vermek durumunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla 4-5 tane halı yıkama parasına bu ürünü sahip olup her zaman dilediğiniz gibi istediğiniz zaman halılarınızı, koltuklarınızı yıkama imkanına sahip oluyorsunuz. Ben bunun dışında yine sandalyelerimi de yıkadım. Gerçekten de çok ciddi pislik çıktı ve bu sebepten dolayı da gördüm ki oturduğumuz yerlerde tozdan kaynaklı vesaire çok ciddi pislikler birikebiliyor. Eğer siz de halı yıkamacılara çok ciddi bedeller ödemek istemiyorsanız ya da yıkamalarını beğenmiyorsanız, kendim yıkarım, çok daha temiz yıkarım hem de uygun maliyetli yıkamış olurum derseniz bu ürünü satın almalısınız. Dilerseniz birazcık teknik detaylardan bahsetmiş olayım. Burada iki tane bölme mevcut. Bu bölmelerden bir tanesi temiz su haznesi. Diğer kısımda zaten kirli su haznesi. O zaten halıyı vesaire yıkadığınızda kendisi otomatikman dolmuş oluyor. Sizlere makinenin sıcak su göstergesinden de bahsetmek istiyorum. Güç tuşumuza dokunduğumuz anda makinemiz çalışmaya başlıyor. Ardından güç tuşunun hemen sol tarafında yer alan tuş sıcak su göstergesi oluyor. Burada sıcak su göstergesi kırmızı ışıkla yanıp sönmeye başlıyor ve yaklaşık olarak bir dakika içerisinde de zaten makine sıcak suyu sizlere sağlamış olacaktır. Bunun dışında yine hemen güç tuşunun sağ tarafında bu kez yer alan Bir başka tuş daha var. Bu da makineyi çok daha güçlü hale getiren bir tuş. Bu tuşa dokunduğunuzda da makine daha güçlü bir şekilde performans vermeye başlıyor. Makinede bir adet temiz su bölmesi, bir adet de kirli su bölmesinin yer aldığını belirtmiştik. Burada temiz su bölmesini biraz daha detaylandıracak olursak temiz su bölmesine deterjan koymanızı çok fazla önermiyoruz. Burada önerilen şey daha çok yüzey temizleyici. Yüzey temizleyici ile beraber temiz suyu koyduğunuzda çok daha iyi bir şekilde bu makineyi kullanmaya devam edeceksiniz. Çok daha uzun sürelerde bu makineyi kullanmaya devam edeceksiniz. Şimdi burada aklınıza şöyle bir soru takılabilir. Yani ikide bir ben temiz suyu yenilemek durumunda kalıyor muyum? Yani temiz su haznesi küçük mü? Küçük olduğundan dolayı hızlı bir şekilde temiz su biter mi? İkide bir temiz suyu yeniden doldurmak zorunda kalır mıyım? Vesaire gibi düşünebilirsiniz. Ancak böyle bir durum söz konusu değil. Temiz su haznesi oldukça büyük ve bu sebepten dolayı da bir halıyı, ortalama büyüklükteki bir halıyı iki kere doldurarak rahat bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Yıkamak da 40 dakika civarında sürüyor ve oldukça da temiz bir şekilde yıkadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ben 3 tane halımı yıkadım, bir tane koltuğumu yıkadım. Bunun dışında da demin de ifade etmeye çalıştığım gibi sandalyelerimi yıkadım ve oldukça da güzel performanslar aldım. Bunun dışında şundan bahsedeyim arkadaşlar. Şurada şöyle bir düğme var. Bu düğmeye bastığınızda bu başlıklardan, şu kısımlarından sıcak suyu fışkırtmış oluyor ve ardından sizler temizliğinizi yapmış oluyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Şu düğmeye tıkladığınızda demin de ifade etmeye çalıştığım gibi buralardan sıcak su gelmiş olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar zaten farklı farklı başlıkları var. Şurada şu başlığı görebilirsiniz. Bu halı başlığıdır. Halı başlığının haricinde koltuk başlıklarımız mevcut. Şurada görmüş olduğunuz başlık koltuk başlığı ve bununla beraber koltuklarınızı yıkayabiliyorsunuz. Şu cam başlığı, bunu camınızı temizleyebiliyorsunuz. Özellikle hanımlar, yine camlardan müzdarip olan hanımlar için oldukça önemli. Şu da yine ayakkabı başlığı. Bununla beraber de ayakkabılarınızı temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir iki defa halı yıkama parasına tamamen halılarınızı kendinizin yıkayabileceği, istediğiniz gibi temizleyebileceğiniz harika bir makineye sahip olmuş oluyorsunuz ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmiş oluyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bizler sizlerden almış olduğumuz destekle beraber yolumuza devam ediyoruz. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.